Arkadaşlar merhaba. Bugün basit ama kullanabileceğimiz bir dinamo yapalım birlikte. Şimdi bir adet motorumuz var. Bu doğru akım motoru. Altı düz olmadığı için bir kağıtta yapıştırdık yapıştırmak için. Bu 6 voltun üzerinde, 6 volt civarında çalışıyor. Ancak bundan akım elde edersek 6 voltun üzerinde bir akım elde ediyoruz. Yani motor ne kadar yüksek voltajda çalışıyorsa o kadar akım veriliyor. Doğru akım motoru. Burada iki adet ledimiz var. Led lambamız. Bir adet de 3.7 voltta çalışan dronelerde kullanılan bir motorumuz var. Şimdi öncelikle bu motoru monte etmek için şöyle bir kağıdımız var. Bunu kesiyoruz. Evet, bunu monte edeceğiz buraya. Bunu yapıştırabiliriz. Ben silikon kullanıyorum. Silikon tabancası. Önce motorumuzu buraya yapıştırıyoruz. Motorumuzu yapıştırdık. Şimdi silikonumuzu buraya sürüp bu kağıt parçasını drone motorunu buraya monte edelim. Bunu çalıştırıp hem bu motoru çalıştıracağız hem de ledleri yakacağız. Ledimizi de buraya monte edelim. Şimdi motorumuzda 3.7 voltluk motorumuzu da buraya monte edelim.
Evet, kurumuş. Bu da kurumuş. Bu da kurumuş. Şimdi motorumuzdan gelen uçları artı ucu LED'imizin artı ucuna bağlıyoruz. Eksi ucu da eksiye bağlayacağız. Bakalım çalıştıralım. LED'imiz yanacak mı? Tekrar uçları kontrol edelim. Gördüğümüz gibi rahatlıkla yakıyor. Şimdi bu uçları motora monte edelim. Bunları lehim de yapabiliriz. Ancak bu kadar yeterli. Evet. Küçük bir çevirmeyle hem ledimiz yanıyor hem de motorumuz dönüyor. Uçlar oynadı herhalde. Evet. Tekrar sabitliyoruz led ucunu ve tekrar yakıyoruz.
Evet, uçları şimdi sabitledik. Tekrar çeviriyoruz. Her ikisini birlikte rahatlıkla çevirebiliyor. Lambayı da yakıyor, motoru da çeviriyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.